Baksana ya. Şş, bak. Sana bir şey söyleyeceğim bak. Ya sen böyle duruyorsun böyle önce bak işte bak. Herkese bak böyle, tamam mı? Boşuna bekliyorsun. Kader falan gelmez. Nicht yani ben sana söyleyeyim.
Sen nereden biliyorsun be?
E biliyorum işte. İşte bir türlü isteyemediniz kızı. Pöf size ya. Babasını çekti gitti işte. Gördük.
Ya zaten bizim istemek gibi niyetimiz yoktu. Annem karıştırdı ortalığı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kader seni sevmiyor ha. Eğer seni sevseydi ondan sonra kalırdı orada. Babasıyla gitmezdi yani. Bak gitti, bitti Ferdi. <laughs> Sen sevmiyor seni.
Bir şey söyleyeceğim sana gel.
Söyle.
Sen de Elvan'ı istiyorsun sürekli Sami abiden. O da sana vermiyor ama gitmiyorsun, etmiyorsun. Burada duruyorsun, bekliyorsun işte. Adam bekliyorsun yani.
Ben bekliyorum.
Bekliyorsun yani.
Ama ben bekliyorum.
E bekliyorsun.
Tamam bak ben bekliyorum ama neden bekliyorum? Erol Taş Baba Sami'yi beklemiyorum ki orada. Ben burada kim bekliyorum biliyor musun? Elvan'ımı bekliyorum. Okulun bitmesini bekliyorum. Okulu bitirdikten sonra da kaçıracağım gözünün önünden kaçıracağım onu bak. Bana bak.
Bak cevaba bak.
Evet işte. Ya, göreceksin sonra. Kızı gidecek, kalacak, mahvolacak yani.
Gözlü. Hadi hemencik içeriden sen bana bir sıcak suyla sünger kap gel. Hadi bakalım.
Ne yapacaksın ki usta?
Banyo yapacağım. Sen de benim sırtımı keseler misin? Hadi. Ne bakıyorsun orada? Hayret bir şey.
Sami abi. Sen hayırdır ya bugün yine hey heylerin üstünde?
Ya neden olacak Nevzat? Tak. Ocak ayı fandrolü yok mu? Vergi fandrolü.
Bandrol yok da bandrol var.
Ha tamam işte o neydi o?
Bandrol.
Evet bandrol. Bak de bu bandrol yok mu? İşte onu arabanın camına şeysine yapacağım ön tarafa. Onu kazanacağım ama böyle ocak şeysinde onun üstüne yapıştırınca de böyle üst üste biniyorlar ya hepsi.
Ha.
Önümü göremiyorum. Önümü göremeyince de arabayı aydayamıyorum. Ondan bunu yapayım diye onu şey yapıyorum.
Aa.
Kazanacağım. Böyle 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 böyle.
Ne kazıyorsun abi, onun kolayı var ya.
Aa! Adı be! Ne?
Yatırma yapıştırma.
Yatırma mı? Aa! Olur mu be? Araba vergi şeysi değil mi bu?
Ha.
Ha! Sen bana inceden şey diyor yani. Vergi kaçır. Vergi verme diyor yani.
Sana demiyorum abi.
Ya?
Senden alana diyorum. Çünkü sen bu arabayı alırken senden noterde alım satım vergisi almadılar mı?
Ha evet.
İçine koyduğun benzinden vergi almıyorlar mı?
Alıyorum be.
Alıyorlar tabii be abi.
Hadi be.
Ha, ben bir de bu yılda iki kere aldıkları böyle motorlu taşıtlar vergisinden şikayetçiyim. Ben onlara kızıyorum. Almasalar sorun yok abiciğim. Ona karşıyım ben.
Gün gelecek, O bandroller de kalkacak.
Ah! Eninde sonunda yaptın yapacağını Nevzat. 46'lığı da kendine benzettin. Ne diyorsun sen be? Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. De bak. Ne kadar zamandır buraya oturuyor habire konuşuyor. Ben hiç anlamadım. Ne diyorsun sen? Vergiler mi olmayacak? Vergi vermeyeceğiz.
Yo, ben vergi vermeyeceksin demedim ki.
Ya?
Ben gün gelecek o bandrolleri cama yapıştırmak zorunda kalmayacaksın dedim. Ama o parayı yine de senden alacaklar.
Alsınlar be ya. Benim devlete verdiğim parayla şeysim yok ki. Bunu alsın. Ne olacak? Yani zaten neticede şey yapmıyoruz mu? Vergi vermiyoruz mu? Ne yapıyor devlet? Okul yapıyor. Değil mi? Ondan yol yapıyor. Ondan sonra köprü yapıyor. Ne oluyor? Hop! Bu paralar bize geri geliyor.
Nasıl geri geliyor abi ya? Bak al gazete yazıyor. Ne demiş? Köprü bir saatte satıldı, hisseler ikiye katladı demiş abicim ya. Devlet kendi vatandaşından, kendi toprakları içinde köprüden geçerken para alıyor ya.
İkiye mi katlamış?
Evet.
Hadi be. Tüh be.
Ne oldu abi, sen niye üzüldün ya?
Ya neden üzülmeyeyim Nevzat? Neden üzülmeyeyim? Vallahi bak Butik Ali geldi. Sami abi bu köprünün şeysini alalım mı dedi bana hisselerinden. Yok dedim olmaz almayacağım. O zaman istemiyorum almayacağım dedim. Ne oldu? Olaydım. De bak şimdi ben de köşeyi dönmüşüm işte. Buna şey yaptım.
Beyler duydunuz mu ya? Butik Ali zengin olmuş diyorlar.
Ne diyorsun ya?
Ya vallahi kardeşim fırsatı kaçırdık ya. Ya adam demişti zaten bize. Alın şu hisselerden diye. Almadık.
Ya iyi diyorsun Bahtiyar da bizde öyle köprü hissesi alacak para ne gezer?
Ya başkanım sen de böyle diyorsan biz ölelim geberelim ya.
Allah Allah Allah, ben de şeyim herhalde Bahtiyar. Ha, Mehmet abi duydun mu? Butik Ali köşeyi dönmüş diyorlar.
Yo duymadım ama işte şaşırmadım yani.
Ben duymadım, ben duymadım. Başkanım ne olmuş, ne olmuş?
Ya Yıldız, kızım senin burada ne işin var ya? Sen yürüyüp gitsene evine, ne konuşuyorsun bu kadar adamın arasında? Hadi.
Tamam tamam gidiyorum. Tamam olmuş.
Şimdi yenge bu Butik Ali köprü hissesi almıştı. Hisseler fırlamış, zengin oldu adam.
Ne oldu? Öğrenince başın göğe erdi mi Yıldız? Hadi yürü, hadi yürü eve.
Tamam tamam gidiyorum Mesut.
Yıldız! Sen nereye gidiyorsun kızım? Bizim ev o tarafta mı? Hadi doğru eve. Sağda solda oyalanmak yok. Yürü eve, yürü. Bu kadın beni öldürecek. Bu kadın beni öldürecek birader. Kafayı yiyeceğim ben ya. Kafayı sıyıracağım ya. Adamı tilt ediyor ya. Tam ediyor beni ya.